Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Her meşru ve güzel iş sadakadır. Bu konudaki diğer bir rivayette yine Cabir bin Abdillah radıyallahu anh'ten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Herhangi bir Müslümanın diktiği ağaçtan yenen şey onun için sadakadır. Çalınan şey de sadakadır. Eksiltilen de onun için sadakadır. İmam Müslim'in bir başka rivayetinde şöyle buyrulur. Müslüman bir kişi bir ağaç diker de ondan insan, hayvan veya kuş yerse bu yenen şey kıyamet gününe kadar o Müslüman için sadaka olur. Yine İmam Müslim'in bir rivayetinde de şöyle buyurulmaktadır. Bir Müslüman bir ağaç diker veya ekin eker de ondan bir insan veya kurt kuş yerse bu o Müslüman için sadaka olur. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Dinin ve aklın güzel gördüğü her şey sadaka niteliğine sahiptir. iki. Sadakada iyilik niyeti aranır. üç. Niyet sayesinde adetler ibadet niteliği kazanır. dört. Dinimizde ağaç dikmenin, çevreyi yeşillendirmenin büyük ve müstesna bir kıymeti vardır. Ekim dikim işleriyle meşgul olanlar kendileri adına sürekli ve yaygın bir hayır ve sadaka kapısı açmış olmaktadırlar. beş. Çevrenin ağaçlandırılması bazı cahillerin sandığı gibi ne dünyaya meyildir ne de zühd ve takvaya manidir. altı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashab ve ümmetini ekim dikime ısrarla teşvik etmiştir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifleri hakkıyla anlamayı nasip eylesin. Amin.